Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. beş Mayıs iki bin yirmi beş günlerden pazartesi günü, herkese hayırlı haftalar. Haftanın ilk iş gününü bitirdik. İlk iş gününü bitirdik. Artık düzenli videolarımıza devam edeceğiz dedik. İnşallah da böyle devam etsin. Bugün nasıldı hareketlilik onu söyleyelim. En başta Kuyumcukent bölgesinde hareketlilik daha çok alış yönündeydi. Fiyatın yükselmesiyle beraber alan insan sayısının, yani altın alan insan sayısının daha fazla, yatırımcısının daha fazla olduğunu gördük. Ee, öyle söyleyeyim sizlere. Bozan insan vardı. Bozan insan daha çok fırsat tapu, fırsat işte arsa yönünde değerlendirmesini yapmak e, için olanlar vardı. Örnek veriyorum, mirastan kalmış bir arsa mesela. E, diğer hisseli, diğer hissesini almak için e, mecburen altınımı bozuyorum vesaire gibi sohbetler ettik. Gelenlerden öyle sohbet etme şansım oluyor işin açıkçası. Burası biliyorsunuz İstanbul Bahçelievler Kuyumcukent Harem Altın. Her daim ben sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Onun dışında e, altın dört bin elli beşleri görmüştü. dört bin elli beşlerden e, alış yokken bugün enteresan bir şekilde dört bin yüz yetmiş beşlerden alış daha fazlaydı. Bizim yatırımcı e, enteresan psikolojisi diyelim. E, burada malımızı kaybet, özellikle malımızı e, ucuza kaptırmamamız gerektiğini geçen hafta videomda iletmiştim. E, altın tarafındaki hareketlilik yine devam edeceğini, maksimum ons bazında görebileceğimiz rakamlar üç bin altmış altı bile, onu bile çok zor ihtimal görebileceğimizi düşünmüştük ki daha onu göstermeden e, ons tarafında tekrardan hareketlilik başladı. Şu an için son seviye üç bin üç yüz yirmi seviyesi, sabah saatlerinde üç bin üç yüz ellilere kadar çıktığını gördük hatta. En azından orayı bir test etti. Şu an üç bin üç yüz üç bin üç yüz elli seviyesinde hareket eden bir ons altın görmekteyiz. Jeopolitik özellikle riskler, özellikle Trump'ın e, burada ticaret savaşlarını e, başlattı, yani başlattığı izlenimi ons altını e, üç bin beş yüz seviyesine kadar taşımıştı. Daha sonrasında e, Trump'tan e, bütün vergileri çekip sadece Çin'e olan vergiyi devam ettirebileceği ile alakalı ve Çin'in de kendisini ararsa onu da gözden geçirebileceği ile alakalı yaptığı açıklamalar sonrasında, yani tamamen Trump'ın psikolojik oyunlarıyla ons altında e, yükselişler ve geriye çekilişler gördük. E, burada onun dışında aslında e, fiziki olarak alışlarda Çin'in e, faktörü etkili. Çin piyasasının kapalı olduğu günlerde örnek veriyorum. Ons altında bir geri çekilme geçen hafta yaşanmıştı. Çin piyasası açıldıktan sonra ons altında yükselişlerin devam ettiğini gördük. Çünkü Çin her zaman alımlarını devam ederek, yani Çin özellikle altın yatırımcısının en önde gelen e, ülkelerinden diyebiliriz. Son zamanlarda en çok e, rezervini altın tarafında arttıran zaten Çin, Hindistan ve daha sonrasında Türkiye geliyor arkadaşlar. E, enteresan bir şekilde geçtiğimiz dönemlerde altına yatırım yapmanın mantıksız diyen e, devlet adamları kendileri rezervleri e, çoğalttırarak devam ettiler. Benim amacım hiçbir zaman siyaset değil ama bu cümleleri, bu kelimeleri de unutmadık, unutmayacağız. E, altın tarafında Biz e, ne yazık ki diyelim e, dolar bazlı yatırımlar içerisinde çünkü e, koruyarak devam ediyoruz. dört birim altın, bir birim gümüş olarak yolumuza, sepetlerimize devam ederek e, yani yolumuza devam ediyoruz diyelim. E, burada fiyatlamalara şöyle bir kısaca bakalım. Dolar T L otuz sekiz kırk yedi, otuz sekiz elli sekiz hafta açılışını ufak yatay yükseliş diyebileceğimiz seyirden devam etti. Ee, özellikle yaz sezonunun açılması, yazın gelmesiyle beraber turizm e, hareketliliği ve e, turist sayısının fazla olacağı düşünülüyor. Fakat bu döviz e, fiyatlarıyla turist tabii ki e, gelme düşüncesi ne kadar olacak, bu merak konusu e, işin açıkçası. Çünkü e, havalimanlarındaki fiyatları bile gördükten sonra indiklerinde e, geçtiğimiz videoda söylemiştim. E, bir şaşkınlık içerisinde olabileceklerini ben düşünüyorum. Euro T L kırk sekiz kırk yedi kırk üç kırk yedi kırk üç yetmiş şeklinde fiyatlanıyor. E, dolara nazaran Euro bir tık daha fiyatlandığını, zaten bir on iki seviyesinin korunabileceğini e, ben bu sene içerisinde belirtiyordum. İşte bir birin altına gelebilecek olduğunu söyleyen birçok insan vardı, birçok yatırımcı vardı. E, biz o düşüncede değildik. E, Euro özellikle paritesinde, Euro dolar paritesinde bir on ikinin korunabileceği, hatta üzerine çıkabileceği bu senenin hedefler içerisinde demiştik ve e, ne yazık ki demiştik diyoruz çünkü e, olan bir şey e, bakıldığı zaman. Ve bu anlamda bir on üç yirmi beş seviyesinde Euro dolar paritesini şu an görmekteyiz. Önümüzdeki günlerde ben yine e, Euro'nun daha fazla dolara karşı değerlenebileceği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü Amerika bölgesinden faiz indirimi daha henüz gelmedi. E, faiz indirimlerinin gelecek olması e, benim beklentim Temmuz ayına kalmayacağı yönünde. Fakat anketlere baktığımız zaman onun da değerlendirmesini yapacağız. E, genel beklenti e, Temmuz ayında bir faiz indirimi olabileceği yönünde. Hatta elli baz puanlık e, potada olabileceği yönünde. Zaten o zamana kadar sarkıtırlarsa e, resesyon sancısıyla e, elli baz puanlık faiz indirimini yapmak zorunda kalabilirler. E, ben o anlamda Haziran'da en azından bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi potada olacak düşüncesi içerisindeyim. Bunun dışında sterline baktığımız zaman elli lira doksan kuruş, elli bir lira yirmi altı kuruş satış şeklinde fiyatlanıyor. Sterlinde de bir değerlenme söz konusu hani euro gibi. C H F kırk altı yirmi sekiz kırk altı seksen beş kağıt paraların altını diyebileceğimiz C H F, İsviçre para birimi C H F, altınla yarışan C H F. Özellikle kağıt paralar içerisinde C H F'yi hep e, özellikle sıraya koyarak anlatıyordum. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde de altın örnek veriyorum yüzde elli beş üzerine koyduysa C H F'deki hareketlilikte yüzde elli yüzde kırk sekiz civarında, yani yüzde kırk sekizde yüzde elli iki civarında bir ara rakamda kalmıştır. Yani o kadar artış olmuştur. O anlamda e, altına en yakın artış sergileyen e, para birimleri içerisinde para birimlerine yatırım yapmasak da C H F olmuştur. Bunu özellikle belirtelim istiyorum. Has altına baktığımız zaman dört bin yüz altmış dört bin yüz seksen şeklinde piyasa kapandıktan sonra makas aralığı bir tık açık şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. dört bin yüz seksene satışlar gerçekleşiyor. Orada kademeli bir dört bin iki yüz yirmiler bu hafta içerisinde görebileceğimizi düşünüyorum ki F E D tarafından çarşamba günü faiz kararı açıklanacak. Sabit tutma yönünde bir açıklama olacak. Muhtemelen artık yaz saatleri de ne geçtikleri için onlar da ara e, rakam bir saatimiz kaldı. on gibi dokuz yirmi bir otuzda e, faiz açıklanır. E, on gibi de yirmi iki sıfır sıfırda da Powell e, konuşmalarını gerçekleştirir. Burada tabii ki Trump'ın Powell'ı görevden almayacağı düşüncesi açıklaması Powell'a biraz güç verdiğini ama e, Trump'ın özellikle desteğini alabilmek amaçlı e, burada e, faiz indiriminin erken başlamayla alakalı güvercin açıklamalar olabileceği düşüncesi içerisindeyim. E, bu anlamda altın yine bu hafta içerisinde desteklenebilir. E, buna dikkat etmek lazım. İki gün sonraki yani veri açıklama çok çok önemli oldu bizim için, altın için. Altın alacak satacaklar için çarşamba günü önemli kritik gün diyebiliriz. Ons altın üç bin üç yüz on sekiz seviyesinde. Burada gelecek açıklamaya göre ons altın hareketlilik görebileceğimizi, dolar T L'de bir hareketlilik olacağı düşüncesi içerisinde değilim. Kademeli bir şekilde ancak yükselişine izin verileceği, hafta kapanışını muhtemelen otuz sekiz yetmiş beş otuz sekiz seksen civarında yapabileceği, düşüş değil, en azından yatay yükselişi devam ettirebileceği yönünde düşüncem. Ons altındaki seviye olarak üç bin üç yüz yetmiş seviyeleri korunup üç bin üç yüz yetmişlerin üzerine direnci kırıp üç bin üç yüz yetmişlerden sonra üç bin dört yüz onlar kademeli bir şekilde karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Yine koruyan, bizi koruyan varlıklar içerisinde altını saymaya devam ediyoruz. Gram altın dört bin yüz kırk dört bin yüz doksan beş şeklinde fiyatlanıyor. yirmi iki ayar üç bin yedi yüz seksen beş, üç bin dokuz yüz doksan, on dört ayar iki bin iki yüz yetmiş, üç bin iki yüz on sekiz şeklinde makas aralıkları açık bir şekilde fiyatlanmakta. Tercihimiz burada yine yirmi dört ayar altın olması gerekiyor. Çıkma gram dediğimiz altın çeşidi, gelenler bilir. Elimizden geldiğince o tarafta, gram altın dediğimiz tarafta olmanın mantığı içerisindeyiz. Ondan sonra yirmi iki ayar, on dört ayar gibi altınlar e, öncelikli amacınız takıysa tercih edilmeli. Taşlı ürünler tercih edilmemeli. Taşlı ürünler satarken altınından satılır. Altınından hesap edilir. Fakat sizden bozulurken taşları kırılır veyahut da taş rakamı düşürülür. Özellikle kelepçe modellerde kelepçenin kulp tarafında içerisinde fazlasıyla tel koyan firmalar var. Bunların hepsinin paylaşımını sosyal medya hesaplarımdan güncel, günlük, saatlik yapıyorum. Instagram hesabım Gökay Tuğsavrol, yine Twitter X hesabım Rıza Gökay Tuğsavrol ve TikTok hesabım, burada da hesabım var. Hepsinde güncel olarak paylaşımlarımı gerçekleştiriyorum. Özellikle takip edip merak edenler de oradan bakabilir. Gümüş T L otuz dokuz seksen, otuz dokuz doksan üç kırk liralardan fiyatlandığını, kırk bir yetmişlerden de satışın gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Gümüşte makas aralığı yine açık bir şekilde devam ediyor. Kısa vadeciler için gümüş tercih edilmemeli. Fakat orta uzun vade için gümüş alınabilir tarafındayım. Sepet tarafında alınabilir tarafındayım. Fakat altınlarımın tamamını ben gümüşe döneyim, benim tercihim değildir. Altın trend üründür. Altın her daim elimde tutarım. Rasyodan geçişlerde evet değerlendirme yapılabilir ama dört birim altın ağırlığımı korurum. bir birim gümüş ağırlığımı da korurum. Gümüşün muhafazası biraz daha altına göre zor çünkü onu da hesaba katmak gerekiyor. E, fiziki olarak e, almanın her zaman daha mantıklı olduğu ben düşüncesi içerisindeyim. Gümüşün onsu otuz iki nokta otuz iki şeklinde fiyatlanıyor. Orada ons tarafında otuz iki yirmiler otuz iki onlar belki test edilse de gümüşün yatay seyirden en azından e, aşağı yukarı yönü devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Kademeli otuz iki on altta destek, e, direnç noktası olarak da otuz iki altmış beşleri sayabiliriz. E, bu noktada hareket edebilecek bir gümüşün onsu görebiliriz. Gümüşün dolar karşılığı bin kırk dolar alış, bin seksen dolar satış şeklinde fiyatlanmakta. Bunun dışında borsamıza baktığımız zaman borsamız dokuz bin yüz yirmi yedi ile fiyatlandığını görmekteyiz son kapanışına doğru. Borsamız yatay seyirden devam ediyor.
Veyahut da düşüş olarak devam ediyor. Borsa yine bu sene aslında e, borsamız her daim gülen yüzümüz diyoruz ama bu sene yüz güldürmeyeceği belli. Faizin bu rakamlarda dururken borsada yükseliş beklentisi hayal niteliğinde benim düşüncemde. E, BIST otuz tarafından dokuz bin dokuz yüz kırk dört, BIST Banka on bir bin dört yüz otuz üç. Evet, e, düşen varlıklarda örnek veriyorum Türk Hava Yolları fazlasıyla düşmüştür. iki yılın gerisine gelmiştir. E, sepette bulunabilir. Örnek veriyorum Tüpraş, örnek veriyorum Aselsan, örnek veriyorum Sasa, örnek veriyorum Koç, örnek veriyorum Ford. Birçok birçok örnek veririm böyle. E, Türkiye'nin önde gelen firmalar iki yılın en düşük seviyesine gelmişse ben almadan yapamam. iki yılın en düşük seviyesinde olan bir varlığa yatırım yapmanın elbet bir gün onun da yükselişlerin olabileceğini düşünerek yatırımlarımı gerçekleştiririm. Kripto tarafında da dikkatli olmamız gereken dönemdeydik. Zaten Bitcoin'de bir atak gördük. E, Mart demiştik. Yüzümüz gülmedi Mart'ta. E, Mayıs ayını şimdi özellikle bekler içerisindeyiz. E, Trump'tan spek açıklamalar geliyor. E, orada yönlendirmelerini çok e, kendine göre yapıyor. E, Bitcoin doksan üç bin sekiz yüz kırk beşten fiyatlanıyor vaziyette. Ethereum bin sekiz yüz yedi, Ripple iki on üç şeklinde fiyatlanıyor. Beklentim özellikle Ripple tarafında bir atak en azından bu hafta içerisinde. En azından iki elli iki elli beşlere kadar fiyatlanma söz konusu olabilir gibi duruyor. E, Ripple'da bekler haldeyim. Bunu tekrar ederek söyleyeyim. Sol yüz kırk dört yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yine Doge bir atak beklentisi içerisinde olabiliriz. E, Bitcoin tarafında bir atak gördük. Ufak ufak en azından yüz bin dolarlara doğru test edilme süreci olabilir. E, burada gel gel fiyatlaması gerçekleştiriyor düşüncesi içerisinde değilim. Kripto tarafında sepet yapmanın ben mantıklı olan tarafındayım. Benim düşüncem en azından. A D A sıfır altmış altı, Suyu üç kırk dört, Link on üç altmış üç şeklinde fiyatlanıyor. E, yedi Mayıs Çarşamba günü sabit tutma kararı dört ellide faiz bırakılacak gibi duruyor. F E D tarafından gelecek olan e, fakat sonrasındaki açıklama önemli dedik. E, ve iki gün üç saat otuz bir dakika kalmış e, açıklamaya. yüzde doksan beş sabit, yüzde beş de yirmi beş baz puanlık faiz indirimi fiyatlanıyor. Yani faiz indirimi net yok niteliğinde. on sekiz Haziran'da ise yüzde otuz bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi, yüzde yetmiş sabit tutma beklentisi içerisinde piyasalar. Benim tam tersi bu düşüncem. yüzde yetmiş yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi içerisindeyim. otuz Temmuz yüzde yirmi elli baz puanlık faiz indirimi, yüzde elli altı yirmi beş baz puanlık yani yüzde yetmiş altı bir faiz indirimi beklentisi içerisinde piyasa otuz Temmuz'da. Benim beklentim Haziran'a bu gelebileceği, çekilebileceği. yüzde yirmi ikide sabit tutma yönünde e, gerçekleşiyor. Son gelen aslında tarım dışı istihdam verisi, yani tarımın dışında olan istihdam e, fazlasıyla yüksek çıktı. Hani hareketlilik e, piyasada var gibi duruyor Amerika'da. Resesyona girilmeyecek gibi duruyor. Bu anlamda da e, faiz indirimi yapılmayacak düşüncesi ons altında e, Cuma günü bir gevşemeye sebep olmuştu. E, daha sonrasında Çin alımlarıyla toparlanan bir ons altın görmüştük. E, benim düşüncem ama istihdam bu şekilde çıkmış olsa bile e, genel itibariyle e, özellikle düşük seyirden e, büyümenin eksi seviyesinden devam etmesi Amerika bölgesinde e, bir faiz indirimi beklentisi içerisine girmemiz gerektiğini bize gösteriyor. E, bizim tarafımızda da TÜİK e, bugün saat onda e, enflasyon açıklaması gerçekleşti. O da tabii ki faiz e, bizim için önemli. Faizi ne dereceye getirecek? TÜİK aylık olarak yüzde üç açıkladı. yüzde üç nokta on beklentiydi. Beklentinin altında. E, yüzde iki nokta kırk altı öncekiydi. Maaş zamlarıyla alakalı TÜİK e, Açıklanan veriler diyelim. TÜİK'in açıklamış olduğu veriler. Artık ne kadar güvenirsiniz, ne kadar inanırsınız. yüzde otuz yedi seksen altı yıllık bazda yüzde otuz sekiz beklenti dahilindeydi. Beklentinin de altında. Fakat ENAG'dan da açıklama geldi. ENAG nasıl açıkladı? yüzde dört nokta kırk altı şeklinde ve yıllık yüzde yetmiş üç nokta seksen sekiz şeklinde. Şimdi bunları bekler haldeyken faizle alakalı beklentin neden indirim yönünde diyorsunuz? Asıl sorun çünkü dövizsizlik, dolarsızlık. Asıl sorun burada e, doların e, fiyat doğru fiyatlanmaması benim düşüncem. E, ve bu anlamda da faizideki e, yüksek seyirin e, ülkeyi e, daha çok e, resesyon, daha çok durgunluk seviyesine, daha çok hareket, edi-, hareket edilemez seviyesine taşıyacağı düşüncesindeyim. Bunu soranlar oluyor çünkü. E, bu konu çok önemli aslında. Ve faizi destekleyen tarafta hiçbir zaman, hayatımın hiçbir zamanında olmadım, olmam da. Yatırım stratejisi niteliğinde de birçok yatırımcının e, faize insanları yönlendirdiğini görüyorum. E, faize yatırım yapmak isteyen yapabilir ama Rabbine savaş açmak isteyen açabilir. Ben yapmam, e, yapmak da istemem. E, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncemdir. Her daim de bu düşüncede oldum. E, paranın şusu busu olmaz diyorlar. Olur. Olur. E, paranı sen hiçbir şekilde e, haram karıştırmadan helalinden devam etmen senin e, ilerle, ilerleyen dönemlerdeki maddi manevi sağlığın açısından çok önemli ben düşünüyorum. E, bunu artık e, kimisi kabul eder, kimisi kabul etmez. E, mesaj yoluyla işte yorumlardan e, yaz, yazıyorlar. Yazmaya da devam etsinler. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Herkes birbirine saygı duyması gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yollara düşen herkes de beklerim. E, varlık yatırımı candır diyerek son cümlemizi de söyleyelim. E, İstanbul Bahçelievler Kuyumcukent Harem Altın. E, ben burada alış satış yapmak değil, benden olay değil. Önemli olan sizin kendinizi kurtarabilmeniz. E, bir kişiden, birisinden veyahut da e, herhangi birinden değil, e, doğru hareketi yapmamız gerekiyor. Önemli olan bu. E, bu stratejiyle hareket edersek e, inşallah daha da mutlu oluruz. Daha huzurlu oluruz. Benim düşüncem böyle olacak. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah. E, videolarımıza devam edeceğiz. Devam etmeye inşallah çalışacağız diyelim. Hepinize teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.